Her yıl bir şey duyuyoruz. 2020 yılı başında böyle şeylerin olacağını hiç tahmin etmezdik. Ama felaketler hep ardı ardına geldi. Şimdi 2021 yılı için öngörüde bulunuyorlar. Hatta artık öngörüde bulunmuyorlar. Direkt olacaklarına eminler. Şimdi size anlatacağım olay 2021 yılında gerçekleşecek bir felaket aslında. Çünkü bu felaket daha önceki yüzyıllarda da yaşandı. Ama bu seferki yaşanacak felaket dünyanın atmosferi, dünyanın iklimi ve dünyanın yaşanılabilir çevresi değiştiği için daha tehlikeli ve daha ölümcül. Bu ölümcül tehlike insanlardan insana, hayvanlardan hayvanlara ve birçok canlıya zarar verebilecek bir tehlike. Aslında Yecüc ve Mecüc olayını birçoğunuz biliyorsunuz. Şimdi anlatacağım bu olay aslında Kur'an'da geçen Yecüc ve Mecüc'ü anımsatıyor. Ama bu olayda Yecüc ve Mecüc'ü anlatmayacağız. Bu olayda 2021 yılında yaşanacak çok ince bir felaketten bahsedeceğiz. Bu felaket küçük ama çok etkili bir canlıdan gelecek. Bilim dünyası 2021 yılında, hatta bu yılın sonuna doğru dünyayı büyük bir felaket beklediğini söylüyor. Peki bu yaşanacak felaket neden insanları doğrudan etkiliyor? Bilim dünyası 2021 yılında, hatta bu yılın sonuna doğru dünyayı büyük bir felaket beklediğini söylüyor. Peki neydi bu felaket? Neden insanları doğrudan etkiliyor? Araf suresi 133'te ne diyor Allah? Size diyor çekirge, mikrop, kan, fırtınalar ve tufanlar gönderdik. Aklınızı başınıza alın ve bize itaat edin diyor. Afrika'da yeni bir dalga var. Bu çekirgelerin iki çeşidi var. Biri uçar, diğeri sıçrar. Bunlar sürüler halinde dolanıyorlar. Çekirgeler ölene kadar yiyorlar. Bir çekirge sürüsü 410 bin ton buğdayı tüketir. Bunlar böyle bir yok ediciler. Yaklaşık 50 bin insanın tüketeceği gıdayı tüketiyorlar. Leş de yiyorlar. Mikrobu gıdaya da bulaştırma riskleri de var. Dünyayı şu an bekleyen felaketlerden biri de çekirgelerdir. Bunlar tokluk nedir bilmiyor. Öldüklerinde rüzgarla dağılıyorlar dedi. Ve Yecüc ve Mecüc'ten bahseden Allah-u Teala onların da bir mikrop tarafından öldürüleceğini ve bir anda öleceklerinden bahsediyor. Ve bir yağmur ve bir rüzgarla dağılıp yok olacaklarından bahsediyor. Ne kadar benzerlikler var değil mi? Tabii ki biz Yecüc ve Mecüc'ün çekirge olduğunu söylemiyoruz. Bizim burada anlatmaya çalıştığımız dünyayı gerçekten kötü şeylerin beklediğidir. Zaten ahir zamanın sonlarına doğru yaklaştık. Bunu her Müslüman insan hissedebiliyor. Konumuza gelecek olursak, çekirge istilası Kur'an-ı Kerim'de Araf suresinin 132 ve 133. ayeti kerimelerinde geçiyor.
Peki bu ayeti kerimelerde ne anlatılıyordu? Daha önce 130. ayette kuraklık sıkıntısından söz edilmişti. Anlaşıldığına göre bu bir ilk uyarıydı. Ne var ki Firavun ve çevresi bundan ders alacakları yerde inkar ve inatlarını daha da pekiştirdiler. Bu uğurda bütün sıkıntılara katlanmaya hazır olduklarını açıklayarak adeta Allah'a karşı meydan okudular. Yüce Allah da onları 133. ayette özetle bildirilen felaketlere maruz bıraktı. Kur'an-ı Kerim'de Firavun ve Mısırların inkarları, İsrailoğullarına karşı haksız tutumları ve onları serbest bırakmamaktaki ısrarları yüzünden başlarına türlü felaketler geldiği özetle anlatılmış. İbret alınması için bu kadar yeterli görülmüştür. Tevrat'ta ise Firavun'un İsrailoğullarını serbest bırakmaya mecbur etmek için daha çok Harun'un değneği vasıtasıyla gerçekleştirilen ve İsrailoğullarına isabet etmeyen çeşitli felaket mucizelerinin gerçekleştirildiği bildirilmiştir. Mısırların hayat damarları olan Nil sularının kana dönüştürülmesi, bütün ülkenin ve evlerinin kurbağalarla dolup taşması, önce tatarcılık ardından at sineği kımıl istilası, hayvanların kırılması, insanların ve hayvanların vücutlarını çıban kaplaması, dolu felaketiyle dağdaki insanların ve önceki felaketlerden arta kalan hayvanların kırılması, büyük bir çekirge sürüsünün yeri göğü kaplaması şeklinde sıralanan mucizelerden hiçbiri Firavun'u yola getirmeye yetmemiş. O her felaket vuku bulduğunda Musa'ya kendilerini bu felaketten kurtarması halinde İsrailoğullarını serbest bırakacağına dair söz vermiş, fakat felaket geçince sözünden dönmüştür. Nihayet Rab Mısır diyarında bütün ilk doğanları vurdu ve Mısır'da büyük feryat vardı. Çünkü içinde ölü olmayan bir ev yoktu. Artık bu son felaket üzerine Firavun erkeklerinin sayısı 600 bini bulan İsrailoğullarının 400 yıldır kalmakta oldukları Mısır'dan çıkmalarına izin vermişti. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de veya daha önceki kutsal kitaplarda insanoğlunu binlerce kez uyarmış. Felaketleri insanoğlunun gözüne soka soka yapmış. Ama insanoğlu hiçbir zaman bunlardan ders çıkarmamış. Dünyanın belirli bölümlerinde belirli felaketler yaşanıyor. Belirli noktalarında belirli kavimlere uyarılar gönderiliyor. Ama ne yazık ki insanoğlu bu uyarıları görmekte zorluk çekiyor ve hiçbirisi bu uyarılara kulak asmıyor. Ve Allah en sonunda büyük azaplarını o kavmin üzerine salıyor. Biz 2020 yılında veya 2019, 2018 aslında şöyle bir baktığınız zaman son 20 yıldır Allah'ın bize göndermiş olduğu felaketleriyle karşı karşıyayız. Ama ne yazık ki insanlar rahatlıklarına o kadar düşkün ki bunların hiçbirisinden haberleri bile yok. Teyzelerimiz televizyon başlarında çekirdek çıtlatıyor. Dedelerimiz veya babalarımız kahvelerde okey başında çaylarını yudumluyorlar.
Ve dünyanın birçok yerinde yaşanan felaketlerin birçoğundan haberdar değiller. Onlar için her şey eğlence ve güllük gülistanlık. Ama Allah insanoğlunu uyarıyor. Dünyada aşırı şekilde artan bir ateistlik, deistlik ve Allah'a olan aşırı bir şekilde inanç düşüklüğü var. Bu inanç düşüklüğünün sebepleri zaten dünyadaki yaşanan kaosların oluşmasına sebep oluyor. Allah'tan uzaklaştıkça Allah da insanoğlundan uzaklaşıyor ve felaketleri ardı ardına geliyor. Bu bir öngörü değil, bu bir teori de değil. Bunlar yıllara baktığınız zaman tek tek gerçekleşen olaylar. Siz zannediyor musunuz Birinci Dünya Savaşı'nı, İkinci Dünya Savaşı'nın insanlar için birer önem arz ettiğini? Hayır, hepsi unutulup gitti. Dünyada çok ağır bir düzen değişikliği var ve bu düzen değişikliği ise bizi ve bize olan felaketleri çekiyor. 2020 yılı bir fragmandı. Biz fragmanları izledik. Şimdi gerçek olayların sırası. Peki gerçekten 2021 yılında bulacak bu çekirge sürüsü demeyelim artık, bu çekirge istilası ne anlama geliyor? Bu çekirgelerin özellikleri nedir? Evet, bu çekirgenin en büyük özelliklerinden bir tanesi leş ve et yemeleridir. Evet, yanlış duymadınız. Bu çekirgeler leş ve et yiyor. Bunların en büyük örneklerinden bir tanesi çöl çekirgeleridir. Onlar etle beslenirler. Çöl çekirgelerinin iki yaşam düzeni var. Bu hayvanlar normalde az su bulunan ortamlarda yaşadıklarından birbirlerinden uzak bireysel yaşamlar sürdürüyorlar. Ancak su miktarı artacak olursa bu çekirgeler de bir faz dönüşümü geçirerek sürü halinde, yani 400 binle 1 milyon veya 1 trilyona kadar çıkan bir sürü halinde gezme oranları var. Faz dönüşümü geçirerek sürü halinde dolaşan ve hızla üreyen canlılar haline dönüşüyorlar. Tam bu dönüşümü geçirdikleri sırada müdahale edilecek olursa yayılmaları önlenebiliyor. Ama sürü haline geldikten sonra yayılmalarının önlenmesi çok zor. Çekirge sürülerinin yayılmasının önlenmesi için başlıca iki yöntem kullanılıyor. Bunların ilki kolayca tahmin edebileceğiniz üzere kimyasal mücadele. Kimyasal mücadele genellikle klorpirifos denen haşere ilacı kullanılıyor. Bu ilacın en önemli avantajları stoklarda bolca bulunması veya hızla üretilebilmesi. Yani bir yayılma başladığında bu ilacı hızla kullanarak yayılmayı engellemek mümkün. Ancak bu ilaçla bildiğiniz gibi çekirge veya başka bir böcek ayrımı yapmadan canlıları öldürüyor. Hatta insanlar için bile zararlı. Bu nedenle de ayrım göstermeden her yerde kullanılmasına imkan yok. Çünkü eninde sonunda doğaya ve insanlara büyük zarar verme kapasitesi var. Sıradan bir çekirge bunlar sadece. Ama öyle bir özellikleri var ki et ve leş yemeleri. Tabii ki Allah çeşit çeşit böcek ve canlı yarattı. Bazılarını insanlara uyarı için, bazılarını insanlara faydaları için, bazılarını ise doğal çeşitlilik için yarattı.
Ama öyle böcek türleri, öyle hayvan türleri var ki Allah dilediğini bir ordu misali üzerimize salabilir. Allah dilediğini bize kıtlıktan kurtaracak veya bizi hayata döndürecek şekilde bizim üzerimize salabilir. Unutmayın ki her şey Allah'tan gelir. Bazıları uyarıcı maliyettedir, bazıları ise felaket mahiyetindedir. Allah bizi onun azabından korusun. 2020 yılı bir fragmandı. Biz fragmanları izledik. Şimdi gelecek olanlar fragmanın devamı. Dünya hızlı bir şekilde video içerisinde bahsettiğim gibi düzen değiştiriyor. Allah'a olan inanç hızlı bir şekilde düşüyor. Deistlik, ateistlik hızlı bir şekilde artıyor. Türkiye'de de bu oran oldukça yüksek seviyede. Peki bunun suçu Kur'an-ı Kerim mi? İslam mı? Hayır. İslam'ı yaşadığını zanneden, Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okuduğunu zanneden biz Müslümanlar, ne yazık ki Müslüman olduğunu zanneden bazı kesimler yüzünden ateistlik ve deistlik hızlı bir şekilde artıyor. Ve Allah da felaketlerini bizim üzerimize yolluyor. Elazığ, Malatya, İstanbul depremleri, yaşanan felaketler, doğal değişiklikler, seller, heyelanlar, hortumlar, çekirge sürüleri, istilalar, karıncalar ve daha sayamadıklarım. Birçok sebep. Dünya sadece bir fragman izledi. Fragmanın devamı çok yakında. Beni dinleyip beni takip ettiğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.